Evet öyle yap.
Sen biliyor musun yemeği?
Biliyorum biliyorum.
Ne ismi bunun?
Ya şeyini yere biter.
Efendim?
Buradan gel. Gel.
Çünkü bunu sileceğiz, bunu biraz alıp Tabii kurusunu koymuyoruz çünkü fazla kurudur. Uşağını alacağız.
Kürtçe adı ne bu kömbe? Kömbe değil mi? Kürtçenin
Buna şir deniliyor arkadaşlar.
Nasıl güzel kokuyor ama.
Zirfet deniliyor.
Bizim bizde Ankara'da da kömbe deniliyor.
Kömbe işte.
Annemler yapıyor böyle.
Türkçesi kömbe de.
Nerenin yemeği?
Neyse lazım olursa alırız.
Ben altı.
Bu ekmeğin içinde hamur kırılırken ne var beyefendi?
Sadece hamur yapıyorlar, tuz atıyorlar ve bir şey yok yani.
Yani- Ha, un, un, su,
Başka bir şey yok zaten.
Maya yok mu?
yumurta falan filan yok.
Şey arkadaşlar, Bir, bir dakika burada bakın bu e, bu yemekler, bu tür yemekler tarihinde tabii böyle hiçbir şey yok yani.
Maya atılmıyor buna.
Böyle yediğimiz bu e, gıdalar hep yapay gıdalar.
Evet.
Bunlar organik. O zamanlar insanlar ne bulduysa bir şeyler yaratmaya çalışmışlar. İşte böyle bir yemek ortaya çıkarmışlar. Un, şeker. E, şekerden de bazı böyle yemekler vardır. Tatlı olarak yapıyorlar. E, dut mesela dut ezmesinden yapmışlar. E, şeye gittiniz mi Kemaliye? Orada e, ne diyor? Lök diyorlar, lök. Başka.
Lökhaneler var.
He, orada lökhane var. Yani o tür şeyler yaratmışlar kendileri.
Lök ne?
Lök de ceviz, işte dut, dutu kurutuyorlar, ufaltmışlar.
Dut pestili.
Böyle bir kesmece şeklinde bir tatlı yaratmışlar.
Orada bütün dut ağaçlarının altında e, şey gelirler, yani böyle ağ gelirler çok ince. Dut yere hemen hemen hiç düşmez. Bütün ağaçlar
Onun içinde bir e, ayranla sıvanır içi. Evet.
Yağ, yağı dökülmesin altına.
Sıvandıktan sonra bunun ufatılmışı ufatılıyorlar böyle.
Yok fazla değil, fazla değil, fazla değil.
He.
Yani normal.
O, bazen de bunun üst kısmı var ya, şu şu kısım.
Kabuğu.
Onu orta kısma bırakıyoruz ki bunu üstüne atıyoruz, yumuşasın o şey olana kadar.
Hadi bir an önce yapın, milletin iştahını getirin. Biraz millet açtı.
Bir yedi mi kaç saat en azından arazide geçebiliyorsun yani. Onu e, günü birlik e, yağlı olduğu için bir de hamur besliyor adamı.
Şimdi Karadeniz'de de işte muhlama mesela çok meşhur yemekleri. Ee, ineğe sağıyor, süt yapıyor. Ondan peynir elde ediyor. Ondan tereyağı elde ediyor. Ondan yoğurt elde ediyor.
Tabii tabii.
Ondan da yemek elde ediyor.
Ürünler zengin yani.
Ondan azıcık o kenarından bize Değil mi o?
İçine atabilirsin. Ha, biraz al.
Yemek isteyen.
Harika olur.
Allah.
Çok güzel. Bak bekleme biz bunu yere. Sen de başkasına ver.
Ama
Ekmeği dövüşmeye mi başlayacağız üstüne günah.
Var mı?
Evet.
buyurun.
Var mı?
Ya,
Ayranla yumuşak.
Allah'ın emri.
Sarımsaklı.
Sarımsaklı ayran.
Evet, bu yemek e, hayırlı işlerde de kullanılıyormuş arkadaşlar.
Anlat.
Bundan yiyenler evleniyormuş.
Tabii.
E, evli olanlar ne yapıyor?
Evli olanlar boşanır bu sarımsağı yerse.
Kolayca boşanıyor.
Sevenler ayrılıyor mu? Sevenler ayrılıyor mu?
Daha sıkı sarılıyor.
Sarımsak nasıl koktu ya?
Ya işte bu kadar sarımsak.
Hadi biz gidelim.
Yoksa bile bile yedi derdim. Bak hemen yetiştirirdim, haberin olsun.
Sevenler daha sıkı sarılıyormuş hiç. Tolga'ya düşer mi?
İyi, iyi hadi bakalım.
En son tereyağı mı?
En son tereyağı. Şimdi biraz daha ayran dökeceğiz.
Ben şu anda şey değil. Tek programındayım.
Nerede? Bu kaşıklarla da kaşık kaşık yiyeceğiz mi?
Tabii. Servis yapacağız.
Herkes aynı kaşıkla birer kere alıp bırakıyor.
Ama önce elleriyle yiyorlarmış hocam. Öyle dediler değil mi? Elleriyle yeniyormuş önceden.
Hadi bakalım. Evet arkadaşlar.
Bu şekil. Ortasına dökmüyoruz.
Bakın dikkat edin, ayranın tepesine dökmüyoruz ama.
Biz buradan Rabat Kalesi'ne mi gideceğiz?
Rabat Kalesi'ne gittiniz.
Çıktığımız tünel kaleydi.
Evet, orası kale.
Şu an, şu anda buradayız bak.
Aa, tamam. Bugünlük bitti.
Bitti.
Şu anda buradayız. Ne güzel.
Mantı mantı. Etsiz mantı gibi.
Arabanın içi mis gibi sarımsak kokacak.
Vallahi. Bizim yayla çorbası gibi kokuyor.
Ortaya hiç mi dökülmüyor?
Aslında başkanım bunu yapacaksın. Bekleteceksin, sabah çok kahvaltıda yiyeceksin.
Ha, soğuk soğuk değil mi?
Tam emişiyor ya.
Biraz da soğuk olacak değil mi?
Tabii yok, ısıtacaksın abi. Bir de emişiyor. Yani tereyağı alan şey emişiyor tam.
Birbirine geçiyor.
Şu ablama ablamın lezzetli şeyi siz sayıp
Bak, bak.
Ha, bir hanım eli de değilsin.
çıkmayın.
Dök abla.
Bak bak nasıl döküyor bak.
Sen yiyemiyorsun.
Bak dö döndüre döndüre.
Ali abi, Ali abi.
Bak tepsiyi döndüre döndüre.
Abla-
Bir de erkekler yaparmış filan diyorlar.
He bir de Nane güzel nane kokusu da geliyor.
Değil mi yani?
Yeter.
Bak
Sen bulgur kalır.
Tereyağı da tepede döküyoruz.
Oy, oy, oy,
Tepeyi ondan boş bıraktınız.
Yani tepede döküyoruz.
En son. En son.
En son şey yapacak. Tamam. Yalnız tereyağı bile nasıl koktu ha.
Ekmek varsa banalım ya.
Bakın bizim eski yaşlara dikkat edin. Hem güçlülerdi hem de baba yiğit yani.
Hep öyle oluyor.
Tereyağı ve kuyruk yağı yerler.
Yok kuru yağı ya.
Kuyruk yağı D vitamini en yüksek
Tereyağından
Hiç kullanmıyoruz.
olduğu.
Hiç
Bizim Anadolu'da çok kullanılıyor.
Tereyağını yerlerdi ama çok çalışırlardı.
O dönerde kuyruk yağı kullanıyor hiç yemiyorum. Sevmiyorum.
Demek ki damak alışkın değil Ali abi.
Ağır geliyor. İç yağı
Ortaya.
Oy oy oy.
Son harekete dikkat.
oy. İşte bu şov, evet.
Cos dedi şimdi bak.
Mis gibi koktu.
Tamam.
Koca bir tencere.
Şimdi bize bir kaşık yapıyor. Aşağı götürelim, burada servisler.
Yok yok, bir şey olmaz. Ben sana yardımcı olayım.
Sen orada otur.